Yaşamak, bol bol uzun uzun yaşamak, zaman korkusu olmadan sevdiklerimizle olmak ve hatta onları kaybetme korkusu yaşamamak. Bilim insanları yıllardır yaşlanmanın önüne geçecek, insan ömrünü uzatacak araştırmalar yapıyor, formüller arıyor. Kulağa çok güzel gelse de üzerine düşünülmesi gereken bir konu hiç kuşkusuz. Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi, moleküler biyoloji ve genetik uzmanı Profesör Doktor Korkut Ulucan bizimle. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Günaydınlar.
İyi ki geldiniz. Bu konu tabii çok ilgi çekiyor, çok e, merak uyandıran bir gelişme.
Sağ olun.
yüz otuz sene hakikaten yaşayabilir miyiz? Yaşamalı mıyız? <laughs> Yaşarsak nasıl olur? E, bu son dönemdeki çalışmalar size ne anlatıyor?
Evet. Şimdi tabii burada önemli olan uzun yaşamak mı, kaliteli yaşamak? Bir kere onun bir ayrımını yapmamız lazım. İkincisi tabii şu andaki bulunduğumuz durum tabii yüz otuz yılı kaldırabilecek çevresel faktörler olsun, içsel faktörler yani genetik faktörler olsun. Hani şu ana göre belki daha e, ne diyelim yeni bir dünyanın kapılarının açılmasıyla mümkün olacaktır. Ama tabii ki de bu yönde çalışmalar var. Zaten sizler de takip ediyorsunuz. Özellikle insan ömrü uzuyor. E, bu her geçen gün bunu görüyoruz. Bunun altında birçok neden yatıyor. İşte neden bazı ülkelerde veya bazı toplumlarda uzun yaşam var. Şimdi örnek yani olarak verdiğimde ortalama olarak Japonya'da insanların ortalama ömrü daha uzun olduğu söyleniyor. Veya işte Çin diyor ki hayır, Hong Kong kısmında bizde en yüksek diyor mesela, ama oradaki veriler tartışılır vesaire, birçok şey var. Bir de bu uzun yaşam yerlerine baktığımız zaman işte e, Singapur ön planda çıkıyor, Japonya ön plana çıkıyor, Güney Kore ön plana çıkıyor ama araya İsviçre giriyor, örnek veriyorum. Şimdi farklı kültürler, farklı lokasyonlar. Demek ki burada birçok şey işin içine giriyor. Yani yaşam sadece biyolojik olarak değil, çevresel faktörler de bu işin içinde. Hava gibi, beslenme gibi, e, sosyal ilişkiler, insan mutlulukları gibi birçok şey.
Sosyal ilişkiler.
Andorra'ya bakıyorsunuz, çok daha sosyoekonomik düzeyi düşük ama mutluluk oranı ve yaşam oranı gene tahminlere göre daha yüksek. O yüzden bunun içinde birçok farklı ne diyelim e, faktör var. O faktörlerin hepsinin bir araya gelmesiyle beraber evet belki e, yaşam e, daha kaliteli olmakla beraber biraz biraz artacak. E, bu arada hani bu bilindik bir şey, kadınlar daha ortalama olarak yüksek yaşıyor ama e, yavaş yavaş arayı kapatıyoruz, yaklaşıyoruz yani erkekler olarak.
Hmm.
E, yani tabii bunun içinde dediğim gibi birçok biyolojik, genetik, e, çevresel, kültürel, sosyoekonomik faktörler var.
Hı hı, beslenme de işin içinde hiç kuşkusuz.
Beslenme. Şimdi neden yüz otuz yıl deniyor mesela? Niye? Bizi ilk insan genom projesi çıktığında e, bize dendi ki işte o zaman bizler de öğrenciyiz, hocalarımız dediği vakit işte insan ömrü yüz elli. Hep derdim neden yüz elli? Neden yüz altmış değil? Yani niye yüz kırk beş değil de yüz elli gibi? Ama şimdi gördük ki hücreler her bölündüğünde Hilal Hanım yaklaşık yüz otuz yüz otuz beş yıl aralık bir ömürle geliyorlar. Yani sanki onu o haliyle bıraksanız bir bu kadar daha gidecek gibi ama çevresel faktörler, işte hormonal vesaire birçok faktör, o dokunun bütünlüğü Dokunun hep beraber, canlının, organizmanın beraber yıpranmasıyla beraber o ömür gitgide kısalıyor. Hani o yüz otuz yılın esprisi oradan geliyor. Hani hücrelerin uçlarında bizim telomer dediğimiz diziler vardır.
Evet.
Hı hı. İşte gençlik hapları deniyor ya.
Evet.
E, belki konuşacağız onu da, işte o telomer hapları gibi şeyler, onları arttıran, telomer uzunluğunu arttıran yaklaşımlar. Zaten aktif yaşama, iyi beslenmek de aynı e, hedefe e, yönelik uygulamalar.
Yani hücrelerimiz aslında zaten yüz otuz yüz otuz beş e, ömürle geliyor ama çevresel faktörler, diğer faktörler bunu kısaltıyor.
Evet, o ömürle geliyorlar ama çevresel faktör, oksijen, her şey. Şimdi hep ne diyoruz? İşte aktif yaşa, egzersizini sürekli yap. Ama şimdi egzersiz yaptıkça da e, hücrelerde, dokularda aslında oksidan adını verdiğimiz oksitleyici moleküller oluşuyor. Hı hı. Şimdi evet, ben hep egzersiz yapıyorum ama hani halk arasında antioksidan olan bilinen şeylerin yeteri kadar bende olması lazım. E, onu almak için iyi beslenmek lazım. Onu nereden alacağım uygun bir şekilde veya e, doğal bir şekilde alacağım? İşte birçoğumuz supplementleri yükleniyoruz. Ama o supplementlerin içeriği ne kadar doğru? Hedef organa gidiyor mu? Gittiği zaman fonksiyon veriyor mu? Bütün bunlar bir gerçekten e, ne diyelim bir e, yönetilmesi zor bir süreç.
Kesinlikle öyle. Bir de tabii madalyonun öbür tarafı var. Ee, yine sizin röportajlarınızdan birinde okumuştum. E, normalde dünya doğal kaynaklarıyla üç milyar insanı taşıyabilecek kapasitedeyken bugün neredeyse onun üç katına ulaşmış durumdayız.
Evet. Tabii, tabii, evet maalesef.
E, insan ömrü uzayacak, kalabalıklaşacağız, kaç milyara ulaşacak? Dünya kaldırabilecek mi bu nüfusu?
E, tabii, e, tabii. Şimdi e, teşekkür ederim. Aslında doğum oranları dünyada azalıyor. Ama insan ömrü uzadığı için bizim e, dünya üzerindeki popülasyonumuz artıyor. Yani sıkıntı burada dediğiniz gibi. E, o çok çarpıcı bir, e, biz de ilk okuduğumuzda o haber çıktığı zaman tabii şaşırdık. Çünkü gerçekten dünyanın bir bu kadar daha gelmesini istiyor bilim insanları ama e, o zaman hatta üç milyarın da altındaydı rakam. Ben hani tepeyi üç milyara hani olarak söylerdim onu. Şimdi ama dediğiniz gibi sekiz milyarı geçtik, dokuza doğru gidiyoruz. Yani bunu kaldırmak mümkün değil. Ve hep aynı şey mesela bu Covid salgınında da dedik hani nereden geldi bu salgın? Çünkü belki de biz vahşi hayata her geçen gün yaklaşıyoruz. Aramızda sınır olması gereken şey. E biz ona yaklaşıyoruz.
Hı hı.
E doğal kaynaklar bozuluyor. E şimdi biz belli bir çevresel faktörlere göre geldik ama o faktörler değişecek.
Evet.
İşte eskiden hayatta cep telefonları, bilgisayarlar, iPad'ler yoktu. Artık onlar var. Onların etkileri bir otuz kırk yıl sonra hep ortaya gelir. Artık biliyorsunuz e, Dünya Sağlık Örgütü'nün de verilerinde var. Bu özellikle baz istasyonları çok tartışılmıştı.
Evet.
Artık onları kanserojen faktörler için aldılar. İşte bir dolu faktör var. E, bunları hepsini iyi dengelememiz lazım.
Peki kanserojen faktörler demişken yaş ilerledikçe sonuçta kanser hastalığına daha çok rastlanıyor.
Tabii.
Şimdi bu e, bağlamda düşündüğümüzde ömür uzayınca da dediğiniz gibi kaliteli ve uzun bir yaşam mümkün olacak mı? Yoksa aksine örnek veriyorum kanser vakaları artacak mı? Yoksa buna da çare üretir mi sizce?
Evet. Ya şimdi şöyle, üç yıl önce bir Covid diye bir şey çıkacağı dese insanlar şaşırdı. Evet, belki beklentiler vardı. Hani bir şeyler gelecek ama ne olacak bilinmiyordu. O yüzden belki de ben hep şunu söylerim. Artık kanser önümüzdeki bir on yılda kronik bir hastalık olacak. Yani çünkü dediğiniz gibi çevresel faktörlerimiz değişti. Doğal yaşamdan maalesef izole olduk. Ee, yaşam şartları bize, çalışma şartları bizi belli bir hayat kalıbına itti. Alışık olmadığımız belki bir hayat kalıbı. Bütün bunların mutlaka bir çıktısı olacak. Gerek psikolojik, gerek bedensel, gerek fizyolojik bir farkımız olacak. Bu bir kere e, kesin ama o fizyolojik veya o farklılığa bünye ne kadar dayanır? İşte biz şu anda bunu bilemiyoruz. İşte genlerle, biyolojiyle bunu açıklamaya çalışıyoruz. İşte insan vücudunun sınırı ne kadar? İşte e, futbolcular ne kadar daha dayanır? Artık yüz kırk yüz elli dakika bana mısın demeden oynuyorlar. Ama erken yıpranıyorlar, erken sakatlanıyor. Örnek verdim bunu. Hani spor camiasının içinizdesiniz diye veya aynı şekilde siz de kaç saat böyle canlı yayın yapılabilir? Vücut bunu ne kadar kaldırabilir? Bunun limiti nedir? E, gibi e, sorunlar her zaman olacak ki bu şeyde de öyle. Yaşam uzadıkça dediğiniz gibi farklı hastalıklar olacak. Bilinmeyen şeyler çıkacak. Evet, kansere çare gelecek gibi. Şimdi kanser aşıları çok revaçta, çok popüler. Çok az bir şey kaldı onlara. Onlar geldikten sonra ama belki farklı bir hastalık çıkacak. Belki gene Allah korusun bir yeni bir bulaş hastalık çıkacak. Yani bunları kestirmek çok zor ama e, her uzun yaşam yeni bir soruna E, otomatikman gebe.
Gebe.
Yani bu, bu, bu hayatın şu anda kaçınılmaz bir şeyi, ne diyeyim, gerçeği.
Peki böyle ilerleyen dönemde hiç şey olur mu hocam?
Maalesef.
İşte örnek veriyorum, bilmiyorum, elli sene sonra, elli sene sonra. Bir gençleşme hapı mesela.
Hapı.
Çok kolay ulaşılabilen, işte aspirin gibi alınıp yutulabilecek.
<laughs> Ya şimdi o çok iddialı bir şey olur. Şimdi örnek veriyorum. Şimdi gençlikten kasıt iç dinamizmse e, tabii ki de belki bir hap bizi mental olarak e, özellikle beyin kimyamızı belki toparlayabilir ama sistemik olarak kasların, işte organların oluşturduğu sorunu nasıl giderir? Bunun şeyi çok çok zor. Bununla ilgili çalışmalar var. Hani ben egzersiz yapmayayım ama işte hap alayım, egzersiz yapmış gibi olayım. Ee, ama işte dediğim gibi şimdi e, örnek veriyorum. Evet, karaciğerimiz bir iş yapıyor ama ona kanın güzel gelmesi lazım. Kanın e, karbondioksit oksijen oranının belli oranda gelmesi lazım. Azot oranının belli oranda gelmesi lazım. Onu diğer işte azot oranı için örnek veriyorum. Böbreğin iyi çalışması lazım. Vücut bir bütün, birbirini tamamlaması lazım. Yani evet, biz bir yerden bir güzellik sağlayacaksak diğer taraf da bunu dengelemesi lazım. Ama bununla ilgili özellikle bu haberlerde çok okuyorsunuz, büyük çalışmalar var. Hatta üç milyar dolar gibi bir bütçeyle hı hı. E, hücreleri gençleştirme e, projesi deniyor. Hatta ben onu biraz daha ileri götürüyorum. Molekülleri gençleştirme. Artık canlılığı biz hücreden e, Hilal Hanım şey moleküllere kadar indirdik. Yani biz molekülleri artık canlı olarak kabul ediyoruz ve biz molekülün doğasını ne yapıyor, ne ediyor, nereden nereye gidiyor, nerede ne etki veriyor gibi Anlayabilirsek kanseri de çözeriz, e, Covid'i de daha rahat çözeriz, Covid gibi hastalıkları da daha rahat çözeriz. Yeter ki o molekülleri bilelim. Bakın e, kanser çalışmalarına dünyada çok daha büyük bütçeler ayrılıyor. İnsan Genom Projesi üç milyar doları biraz geçti. Son çok daha yüksek, onu biliyoruz ama kansere baktığımız zaman bireysel çok büyük şey ama maalesef istediğim şey gelmiyor çünkü hücre çok akıllı. Her zaman karşımıza hiç ummadık bir şey veriyor maalesef.
Kesinlikle. Evet, o noktada zaten hani kafa karışıklıkları da çok e, ve e, yapılabilecekler de evet çok fazla alternatif barındırıyor ve farklı görüşleri de içinde bulunduruyor. Ama bence bu dediğiniz yaş ilerledikçe işte performansın düşmesi her alanda.
Tabii, tabii.
Bizim sektörde de işte spor camiasında da böyle. Ben mesela hani çok biliyorum şöyle diyen işte beş sene önce bunu yapardım ama otuzu geçtikten sonra yapamaz oldum. Böyle ani kırılma noktaları oluyor. Eskiden nasıl dayanırmışım uykusuzluğa?
Kesinlikle.
Mesela ben de bunu diyorum. Senelerce gece çalıştım. Geceden sabaha çalıştım. Hiç izinsiz çalıştığım haftalar oldu. Hani şu an mümkün değil, kaldıramam mesela. Hani bu sonuçta genetik bir faktör, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Yani bazı şeylerin önüne geçilemiyor.
E, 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 tabii. Şimdi tabii bizde bir özellikle ben hep şunu söylerim. E, sizin sektör çok daha farklı bir sektör. Gecesi gündüzü olmayan, o özellikle sirkadyen ritmin yani biyolojik ritmimizin düzene oturmasının zor olduğu bir e, ve hep ben şunu söylerim hani basında şuydu buydu. E, medya çalışanlarının da mutlaka bir ayrı bir e, e, tazminat demeyeyim de ayrı bir şey olması lazım. Çünkü çok erken yıpranıyorlar.
Çok.
Çünkü sirkadyen ritimler çok bozuluyor. Yani herkes ister ki işte biz hep ne deriz? dokuz buçuk on gibi insanlar uyku pozisyonuna geçmeliyiz. Akşam sekizden sonra özellikle mavi radyasyonu almamalı ki melatonin hormonu işini yapsın. İşte güzel bir uyku, R E M uykusu yeterli olsun. altı altı buçuk gibi kalk. E nerede şimdi sizin haber yetişecek, yayın olacak, akşam bir şey gelecek. E bizim meslekte de bazen böyle. Biz de yönetici olduğumuz için gece telefon çalar, uyku bölünüyor vesaire.
Tabii.
Ama sizin meslek bu süreklilik olduğu için tabii çok zor. İşte bakın bunlar bile aslında e, maalesef çoğu zaman hastalıklara birer e, davetiye, o sistemin bütün olmaması. Şimdi Alzheimer'ın en büyük faktörlerinden bir tanesinin uyku sorunu olduğu biliniyor.
Hı.
Yani iyi uyku o uyumaman ama iyi uyku kime göre, neye göre? Kaç saat? Size göre beş saat, bana göre yedi saat. İşte bütün bunlara biraz daha galiba ne kadar e, araştırdıkça, ne kadar inceledikçe, e, molekülleri ne kadar anladıkça bunları anlayacağız.
Bence söyledikleriniz e, arasında öne çıkarılması gereken bir nokta hakikaten bu oksitlenme meselesi. Çünkü egzersizi çok abartanlar da var, daha sağlıklı olacağım diye.
Tabii, tabii.
Halbuki içeride tam tersi bir etkiye yol açmış oluyor.
Tam tersi tabii, tabii, tabii tam tersi.
O zaman yani uzun ömür için hocam yani orta düzey bir egzersiz, işte e, bitki temelli beslenme, sosyal ilişkiler, Değil mi?
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Bu şekilde mi özetleyelim?
Şimdi şöyle tabii e, gülmek çok önemli. Ne zaman, ne şekilde, nasıl gülüyoruz? Ne kadar etkin gülüyoruz? İşte bebekleri incelediğimiz zaman e, bize çok anlamsız gelen şeylere gülebiliyorlar. Halbuki orada o bir şey ifade ediyorlar ve o ifade etmenin e, sonrasında e, kendilerinde durdukları iyi hal durumunu e, yaşamaya çalışıyorlar. Bir şeyler öğreniyorlar orada.
Evet.
E, bizde de aynı şey, e, benzer bir alışkanlık bu da. Ama dediğiniz gibi bütün bu faktörleri bir araya getirmek lazım. Sizin için egzersiz orta düzeydir, benim için biraz daha yüksektir. Bunu belirlemek, bunu da nasıl belirleyeceğiz? Tamam, herkes gitsin genetik analiz, biyolojik analiz yaptıramaz. Bütçeler şey ama kendini yaptıkça, bu gördükçe, aa ben bugün kırk dakika yaptım bu hafta, bana daha iyi geldi. Ha, bunu otuz dakikaya indirebilirim. Hani bir bilenle artık birçok şey var. Gazeteler yazıyor, sosyal medyada var.
Evet.
Herkes aslında bilgiye ulaşılabilir. Bir dolu süzgeçten geçirdikten sonra her şeyi doğru oturtabilmek lazım. Elden geldiğince tabii.
Evet, bir de bence kendi bedenini dinlemek, öyle değil mi?
O en önemlisi o. Şimdi diyoruz ki iyi beslen. Herkes söylüyor. E ben iyi besleneyim biliyor muyum? Hayır. Kimse bunu yapamıyor ama bunu geldiğimiz vakit ama elden geldiğince işte özellikle işte oksidan maddeler bizim için çok tehlikeli ama antioksidanlar onların da örnek veriyorum bir engelleyicisi bir seviyeye kadar. Antioksidanlar sebze meyve. Yani bu dediğiniz gibi e, vejetatif beslenme her zaman e, bize fayda sağlamıştır bugüne kadar.
Evet. Bir de anladığım kadarıyla siz takviyeler meselesine çok sıcak değilsiniz.
Ee, şöyle uzmanı önermedikten sonra hekimi e, veya diyetisyeni önerme, çünkü onlar için ne olduğunu biliyor. Hangiyle neyi ne kadar süreli aldığımızı biliyor. Kafaya göre işte bu hep on aynı örnekleri veriyorum ama işte insanlar, insanlar bir anda yığılabiliyor. E, İlal Hanım şöyle işte biz dedik ki Covid başladığı zaman immün sistemi güçlü tutun, D vitamini önemli. Urra insanlar ya, D vitamini bir anda çıkacak bir olay değil. Yıllar içinde yaptığınız alışkanlıkla vücut bunu. Şimdi siz bir anda D vitamini yükleseniz ne olur? Vücut bir anda şaşıracak.
Tabii.
Belli bir şeye göre adapte etti kendini. E şimdi bir anda limit yükseldi. Attı bunun birçoğunu. E, yağda çözünüyor. E şimdi şey e, kullanamadı bunu. E niye sen bu kadar aldın? Bu sefer artı yük getirdik vücuda. Bakın bütün hepsi bunların birbiriyle ilişkili. O yüzden de supplementi eğer hekim uygun dozda, uygun içerikte önermediyse ağza sürmemek gerektiğine ben her zaman e, katılıyorum.
Peki. Profesör Doktor Korkut Ulucan hocam çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Sizlere de iyi yayınlar.
Her zaman bekleriz.
Eksik olmayın.
Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz.
Sağ olun sizlerin de.
Bize diğer gelişmelerle devam edelim.